Herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi ben size elementer dünya hakkında bildiğim kadarıyla bilgi vermeye çalışacağım. E, uzun zamandır bu farmı yapıyorum. Hani tabii Sura'yla yapıyorum. Daha öncesinde Ninja'yla da yapmıştım, e, düz hançerle. Fakat Sura'yla daha mantıklı ve daha hesaplı karakterlerle yapılabiliyor. Şu an daha çok şaman karakterleri görüyorum. Onlar daha hızlı kestiği için, daha toplu vurdukları için vesaire daha mantıklı olabiliyor. Ama dediğim gibi ben Sura'yla yapıyorum şu anlık. Bildiğim kadarıyla sizlere de anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak elementer dünyaya nasıl gidilir? Şöyle bir Hidra'nın yüzü olması gerekiyor. Bu Hidra sandıklarından vesaire çıkıyor. Ee, oradan gidebilirsiniz. Şöyle ışınlandıktan sonra hemen geminin oraya geliyoruz. Hemen gidelim elementer dünyaya doğru. Tabii ondan öncesinde sizlere birkaç bilgi vereceğim. Elementer dünyada ne farm yapılır, işte ne atılır, nasıl para kazanılır vesaire vesaire. Şimdi geldik buraya. Burada gördüğünüz gibi kutsal set demircisi, görkemli, kahraman, soylu ve heybetli. Şu anda kutsal ve görkemli kullanan hiç kimse olacağını sanmıyorum. Çok çok nadir. Hani yüzde bir belki binde bir kişiler kullanıyordur. Ee, genel çoğunluk kahraman set kullanıyor. Ee, daha sonra soylu set, heybetli set de çok nadir kullanılıyor. Yani çevirmesi çok zor. Onu genelde şuradan yapıyorlar. Şu görevler sekmesinde elementer dünyada bir soylu set atıldığı zaman o sizlere heybetli set veriyor. Hepsinden birer tane deneyebiliyorsun. Hani diğer türlü çevirmek çok masraflı ve çok böyle mantıklı olmuyor açıkçası. Öyle. Şimdi şu setlerin ne etkisi olduğunu sizlere hemen göstereyim fotoğraf olarak. Arkadaşlar hemen üst tarafa şöyle sizlere koydum. üç, üç parça e, kahraman yaparsak beş canavar ve bin beş yüz H P geliyor. Ee, daha sonra ondan bir sonraki aşama hani biraz daha zor yapılan şey, hatta daha pahalı. Hani kahraman set fiyatına, üçten fiyatına sadece tek bir e, item soylu yapılabiliyor. Hani fiyat bazında söylemek gerekirse. E, ama soylu sette on berserker, iki bin beş yüz H P ve beş hareket hızı veriyor. Heybetli set ise bunlar gerçekten çok pahalı oluyor. üç bin beş yüz H P, on beş berserker ve yedi hareket hızı veriyor. Şimdi bunlar nasıl yapılıyor? Onları da hemen sizlere göstereyim. Şimdi ilk olarak kahraman sete gelelim. Tabii her iteme atılmıyor. Mesela Dolunay'a atılmıyor bu. Hani belli bir minimum zehir kılıcına atılıyor mesela. Ee, hangi itemden göstereyim? Hepsi aynı şey istiyor zaten. Ama şöyle bir Zodiac ya da yılan kılıcından göstereyim. Yılan kılıcı artı dokuz mesela. Hepsi aynı zaten. elli adet kahraman silah parçası gerekiyor. Silah olduğu için zaten e, hani şöyle üç çeşit parça düşürülebiliyor. Gördüğünüz gibi silah, zırh ve kaska gelebiliyor. elli parça istiyor. Bir adet silah e, seti tasarımı istiyor. E, bu zaten basit, çok sürekli çıkabilen şey bu. E, beş yüz gaya ve yüz M para istiyor ve yüzde otuz ihtimalle yapıyor bunu. Hani masrafa baktığınız zaman hani böyle on beş won'a yirmi won'a atılmaz. Hani on beş won'a kesin atılmaz. Çok mantıklı olmuyor. Yani üçte bir geçme ihtimalini de varsayarsak hani boşa farm yapmış gibi bir şey olursunuz. Ondan dolayı minimum yirmi won'dan atın size tavsiyem yani. Ha, Gaya fiyatlarına göre tabii değişir. E, ama bence ederi yirmi beş won'dur e, kahraman parçanın.
E, aynı şekilde şöyle yine arındırmadan zırha da bakabilirsiniz. Zırhta da aynı şekilde elli tane istiyor zırh parçası ve kendi zırhınız. E, daha sonra işte aynı şekilde kask için de aynısını istiyor. Hemen göstereyim sizlere. E, kahraman kask parçası iki istiyor. Hemen soylu sete bakalım. Soylu sette de soylu set de attım daha önce. Zehir kılıcından bakalım. Soylu sette yüzde yirmi ihtimali iniyor. Yani diğeri yüzde otuzdu, bu yüzde yirmi ve otuz adet soylu silah parçası istiyor. Soylu silah parçası edinmek de gerçekten zor. Ee, onu göstereceğim sizlere. Hani nereden nasıl soylu silah parçaları ediniliyor. Hani yerden düşmediği için bunu çevirmek gerekiyor. Ve yüzde yirmi ihtimal. Hani bunların da fiyatı dediğim gibi kahraman set fiyatına denk geliyor. Hani üçten fiyatına denk geliyor. Ee, Gaia olarak biraz daha hani az harcamış oluyorsunuz ama dediğim gibi yüzde yirmi ihtimal çok zor. Heybetli'ye de gelecek olursak Heybetli'de yüzde on beş diye hatırlıyorum ben. yüzde on beş otuz adet heybetli seti ve bir adet de ay taşı istiyor. Şu Gaia ve Yang hepsinde aynı. Ya bunu dediğim gibi o görev dışında çevirmek çok zor. Çok da mantıksız olur. Hemen sizlere çevirmeleri göstereyim. Arkadaşlar şurada hemen bunların yanında bir adet heykel var. Şöyle Dubai Q diye bir heykel. Buraya basıp arındırma dediğiniz zaman V S'ye bastığınız zaman burada gördüğünüz gibi çevirmeler var. Şimdi burada nelere çevriliyor? Dediğim gibi şimdi elementer dünyaya az sonra gireceğiz. Orada düşen parçaları sizlere göstereceğim. Şöyle birinci seviye parçalar düşebiliyor. Hani kahraman birinci seviye ve ikinci seviye parçalar da var. Maksimum düşenler kahraman ikinci seviye. Kahraman ikinci seviyeler yerden düşebiliyor. Fakat ondan sonraki soylu ikinci seviyeler kesinlikle düşmüyor. Bunları kesinlikle işte buradan çevirmemiz gerekiyor. Bir adet soylu set parçası için, soylu silah parçası için ne gerekiyor? Evet, yüzde yetmiş ihtimalle çevriliyor ve on adet kahraman silah parçası iki gerekiyor. Yani otuz tane gerekiyordu bir tane deneme yapmak için ve yüzde yirmi ihtimalle geçiyordu. Hani bayağı bir masraflı oluyor. Dediğim gibi yüzde yetmiş demek hani on taneden üç tanesini yakıyor demek ve beş M ne istiyor bu arada. Hani beş M deyip küçümsemeyin. Bayağı para gidiyor çok yapıldığı zaman. Heybetli içinde gö- gö- göreceğiniz üzere yüzde yetmiş ihtimalle ama on tane soylu silah parçası istiyor. Zaten soylu silah parçası yapmak da çok zor. Ondan dolayı heybetliyi burada çevirmek çok mantıksız. Aynı şekilde şu birinci seviye parçalar içinde hani ne, ne yapılıyor? iki yüz adedi, bunların iki yüz tanesi bir taneye dönüşüyor. Şimdi kahraman iki yüz tane şundan var ise bir tane kahraman silah parçasına döndürebiliyoruz. Bunları ben topluyorum fakat bu hesapta açmıyorum. Neden? Farklı karakterlerde açıyorum buraya gelebilen. Hani kahraman birikir birikir birikir. Bir tane kahraman atarım onlarla mesela. otuz tane birikti diyelim. E hemen şuradan soylu görevleri, soylu şeyleri gelir. E, soylu ödülleri. E, şansa bir tane de soylu atarsak bu sefer de heybetli denemesi gelir hepsinden. Ritüel de gelir yanında. Hani ondan dolayı onları biriktiriyorum. Hani uzun vadede bana güzel karlar bırakabilir. Evet, şimdi elementer dünyaya girelim. Şuraya gidiyoruz ve doksan seviye olmamız gerekiyor. beş M karşılığında içeri girebiliyoruz.
İçeri girdikten sonra burada ilk girişte, tabii ilk girişte biraz zorluklar var. Hani sizin burada slotları keserek, metinler de var aynı zamanda, şu şeyden düşürmeniz gerekiyor. İlkel kuvvet yüzüğü. Bunu düşüreceksiniz. Hani bir tane de yetmiyor. Bir en az beş on tane, şansa bağlı. Bazen otuz kırk tane gerekiyor. Hani üst kata çıkmanız gerekiyor. İlk katta açıkçası bir farm yapmak herhangi bir mantığı yok. Çok mantıksız. Çünkü sadece ve sadece birinci seviye parçalar düşüyor. İkinci kata çıkmanız gerekiyor kesinlikle. İkinci kata çıkmadan ben sizlere ufak item tanıtımı yapayım. Hani ben de olduğu için e, burada bununla çıkacağım az sonra. O yüzden itemleri sizlere göstereyim. Şimdi item tanıtımından önce sizlere çok basit bir şey göstereceğim. Şurada oklardan sıyrılma var gördüğünüz gibi. Bu oklardan korunma şansı, yani dehşetin de verdiği bir şey. Dehşeti P yaptığınız zaman gördüğünüz gibi yüz bir oklardan sıyrılma oluyor. Hatta yüz altı oluyor. İtemlerden veya kostümlerden beş oklardan korunma şansı kırabiliyorsunuz bu sayede. Örneğin benim kaskımda mesela beş oklardan okları savuşturma şansı kırık. Onun dışında ufak itemlerimi göstereyim. Şöyle kaskım düz on beş oklardan korunma. Ben aynı zamanda uyanışta da farm yaptığım için genelde kostümlerimi işte rüzgarla beraber, itemlerimi de aynı şekilde rüzgarla beraber bir kombinlemiştim. Ondan dolayı itemlerim böyle. Silah fişim şu şekilde on beş ok on kritik. Bu güzel bir fiş. Hani bunu e, bitmeye yakın, belki bittikten sonra aktarıp satarım. Böyle bir şeyimiz var. Hani düz on beş oklardan koruma, savuşturma da yapabilirsiniz. E, ama tabii hızlı kesmek de önemli burada. Çünkü kalabalık da var. E, çok fazla kesen olduğu için yani size düşmesi daha çok artıyor çok vurdukça. Aura var. Aura'da düz sersemlik, beceri karşı koyma vesaire var. Kuşağımız böyle bir kuşak, yirmi dört demiş. sekiz ortalamasını alıyorum orada. Yani yukarıda benim işime yarayacak sekiz ortalama artı sekiz Zodiac Game'lerle. Silahım şöyle bir Zodiac kılıç. Hatta şöyle çekeyim daha güzel görebilin sizler de. Evet, şu şekilde daha güzel görünüyor. Kahraman bir Zodiac kılıcımız var. Bu zaten kendimiz getirdik. kırk altı ortalama, sekiz metin. Hani bunun altı yedisi hiçbir işe yaramıyor. Orası için elli S T R'ler daha mantıklı olabilir. elli S T R efsunu. Çünkü bütün slotları farklı element vesaire. elli S T R hepsine yarar. Ama tabii dediğim gibi hem uyanışta hem oralarda farmladığım için böyle bir silahım var. Şöyle bir kaskım var. kırk S T R, on beş rüzgar, on oklardan okları savuşturma şansı. Eğer sadece elementer dünyada kasılacaksanız, yani orada farm yapacaksanız on beş oklardan koruma efsunu tek başına yeterli olur. Yanına bir zehirleme şansı, işte kanama şansı getirirseniz o da hani kesmenizi hızlandırabilir. Tabii S T R de önemli her şekilde. Şöyle bir tılsım var, kırk S T R. dört savunması var. Bunun dışındaki efsunlarının bir önemi yok açıkçası çok fazla. Hani element savunmaları olursa belki biraz işinize yarar ama çok da önemli değil. yüz bir oklardan okları savuşturma şansı olduktan sonra, yani yüzü aştıktan sonra pek bir önemi olmuyor. Zırhım şöyle H P'si var. Hani beceri hasarına karşı koyma da orada işe yarıyor açıkçası yakından vuranlar için ama H P yeterli oluyor, daha uygun hem de. Ee, onun dışında hani altmış beş S T R'si var. Hani ben rüzgarla kombinlediğim için böyle bir şey tercih ettim. Yoksa sır sadece yüz S T R'li bir zırh kesinlikle daha iyi olacaktır.
Kalkan şöyle on beş blok sekiz zekalı bir kalkanım var. Bu da hani daha önceden benim on iki zeka on iki e, işte güçlü bir kalkanım vardı. Fakat uyanışta farmladığım için orada on beş blok bayağı işime yarıyordu. Ondan dolayı böyle bir kalkan tercih ettim. Siz direkt sadece on iki zekalı bir kalkan da alabilirsiniz. Bilezik kırk S T R. Onun dışında herhangi bir efsunun hiçbir önemi yok. Hani H P'si var, o benim için yeterli. E tabi on delici olursa biraz hasarınıza katkı olur. on absorbe olursa sura değilseniz eğer işe yarar. Ben ninja karakterimde kırk absorbe yapıp öyle geçiyordum. O şekilde yapıyordum. Küpe şöyle bir yirmi şeytan, yirmi hareket hızı, kırk S T R. Hareket hızı da işte mor pottan işte hani böyle otuzluk mor pot kullanmama sağlıyor. Kırıklıklar böyle çok ufak, biraz daha pahalı. Ve hoşuma gidiyor açıkçası. yirmi hareket hızı ben küpede seviyorum. Kolyede bin E P elli S T R. elli S T R efsunu en çok işimize yarayacak, e, efsunu orada. E, ve onda C P absorbe koydum. C P absorbe'de e, yani mavi pot kullanım kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Envanterde mavi pot yani harcamamanız gerekiyor. Ve ben burayı hani simyasız kesiyorum neredeyse. Onu da en son göstereceğim sizlere. E, bileziği gösterdim. Şöyle bir eldivenim var. on iki güç, on iki zeka. E, sekiz metin, altı yedisi önemsiz burada. Hani hasar, hasar arttırma kaynaklı bir eldiven. E, ruh kemeri artı dokuz. Ayakkabım çok güzel. Sadece ayakkabım konusunda hani ayakkabı çok pahalı. Şöyle bin beş yüz H P, on kritik, on beş okları savuşturma şansı olan bir ayakkabımız var. Artı dokuz. E, bir ateş ayakkabısı, kırk da S T R'si var. Gayet güzel. E şimdi simyalara gelince ben açıkçası çok simya kullanmayı sevmiyorum burada. Çünkü yirmi dört saat farm yapıyoruz burada. E, hani yirmi dört saat bütün simyalar açık olduğu zaman gerçekten zorluyor. Hani bunları uzatması vesaire aşırı masraf oluyor. Hani bir ay yaptığını düşünürsen gerçekten biraz sıkıntı. O yüzden ben sadece Yakut'u açıyorum. Yakut'u açtığım zaman da hani hasar kaynağı en sağlam bunda. Hani bazen elmas da açıyorum çok nadiren. Ama diğerlerine çok gerek durmuyorum. Bunlar da hasar arttırıyor illaki. Fakat hani olmasa da olur. Yakut daha öncelikli ve tek önceliğim Yakut burada. O yüzden de hani şunlara C P absorbe getiriyorum ki Grenada hani Grene açık olduğu zaman sıkıntı olmuyor ama Grene kapalıyken sadece kolyenin C P absorbesi yetebilmeli bize. Başka bir itemimde de yok zaten C P absorbe. Evet, şimdi Yakut'umuz var gördüğünüz gibi. Ee, şöyle hemen size otomatik hava koyduğum şeyleri de göstereyim. üç skill'imi de koyuyorum. Hepsi P zaten. Hani büyülü zırh olması da olur. O çok önemli değil ama dehşet ve keskinlik çok elzem. O ikisinin olması lazım. Şöyle pot koyuyorum, sadece kırmızı pot ve yeşil ve mor iksir koyuyorum. Dediğim gibi biraz hızlı kesmek de önemli. Ama şimdi on altı K vuruyorum mesela. Şu seti yapsam on yedi buçuk K falan oluyor. on sekiz K'ya yakın görüyor belki. Ama onun için gerçekten bu simyaları uzatma masrafı hani az bir masraf değil, ondan istemiyorum. Evet, şimdi sizlerle beraber yukarı çıkalım. C bir zaten farklı bayraklar vardı. O yüzden ben bir C H atayım. Evet, C H altıya geçtik. Burada bizim bayraktan da arkadaşlar olduğunu hatırlıyorum. Şurada bir arkadaş da burada farmlıyor.
yüz on level ilk defa çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Emin değilim tabi. Ha, bu arada simyanız yok ise elementer güç takmak zorundasınız. Çünkü buradaki bu işte karanlığın gücü bayağı bir hasar etkiliyor. Elementer güç şart. Onu söyleyeyim sizlere. Elementer güç takamayacaksanız mid set yapmak zorundasınız. E, hasar bayağı bayağı etkiliyor çünkü. Şöyle hemen şuradan çıkalım. Neye basacağız? İlkel kuvvet yüzüne sağ tıkla bir sürü basalım. Kaç tane harcadı? Bakın on üçüncü de geldi şu anda. Ve üst kata çıktık. Gördüğünüz gibi kalabalık var açıkçası. Hani kalabalık. Burada tek başıma olsam belki simyasız dayanamam. Fakat tek başımıza olmadığımız için çok rahatlıkla bu şekilde dayanabiliyoruz. Yani yüz oklardan okları savuşturma şansı var. Bize ne vuruyor? Biz bunların yanına geldiğimiz zaman bunlar bize skill atabiliyor. Yani uzakçı olmalarına rağmen yakınına geldiğimiz zaman bize skill atabiliyor. Beceri hasarına karşı koyma gerekiyor ondan birazcık. Hani o yüzden artı dokuz titan vesaire olması gerekiyor. Hani çok çok kötü çarla da dayanamayabiliyorsunuz söylediğim üzere. Hani biraz can gerekiyor. Çünkü buradan size şey de gelebiliyor. Lanet de gelebiliyor. Bu da sizin canınızı azaltıyor. Şöyle gördüğünüz gibi hasarımız ne kadarmış bir bakalım. Şu an bakamıyoruz çünkü oyun seçeneklerinde önemli bilgiler kapalı. Evet, on beş buçuk on altı K gibi bir hasarımız var. Şu an dediğim gibi sadece şeyimiz açık. E, yakutumuz açık. Başka hiçbir şeyimiz yok. Yeşil mor iksirimiz var. Ha, bir de enerji basılı, şöyle bir yedi enerji basılı. Başka hiçbir şey yok. Hasar arttırmak istersek balık vesaire tabii bir sürü şey yapabiliriz. Şöyle kritik şebnemi basıyorum. on dakikalık yanımda duruyor. on beş buçuk ortalama o civarda vuruyoruz. Tabii slottan slota değişiyor. Çünkü silahımda on dört rüzgarın gücü elementi var. Gördüğünüz gibi slotların hepsi mis vuruyor. Çok nadir işte altı yüz on altı, altı yüz otuz altı falan vurdular. O da dediğim gibi bazen skill atıyorlar ama hani yeterli oluyor. Zaten can da çalıyoruz keskinlik sayesinde. Çok aşırı slot da kalmıyor kalabalık olduğu için. Ondan dolayı bu şekilde böyle bir çar kesinlikle yeterli oluyor. Çok güzel kasabiliyor muyuz? E, aşırı kasamıyoruz. Hani az kişi olsa ama maalesef ki sunucunun kalabalığından dolayı. Bakın can biraz azaldı. Hani arada pot kullanıyoruz. Slot olmadığı zaman falan da hani çünkü gerekiyor. Tabi buradaki farm için burada bu arada petimi de göstermedim sizlere. Bir Alastor petim var. Canavar Berserker talim e, şeklinde. Hani öyle bir çok bir esprisi yok. Normal bir pet yani. Sadece Alastor. Bir tane işte bonsai yağmamız var. Hani bunun da Astrabellerin on beş berserkerleri oluyor. O şekilde de mesela hasarımız on yedi buçuğa kadar çıkar büyük ihtimal. Ama buradan beş kritik alıyoruz. Olsun, oradan bir hasar kısılsa da yine de burası için yeterli oluyor. Şöyle bir envanter yapıyor, yaptım gördüğünüz gibi zaten hani böldüm. Ee, envanter karışıyor çünkü burada. Benim envanterimde dördüncü envanter her zaman böyle duruyor burada. Hani istiflenebilir şeyleri koyuyorum buraya genelde. Porkim de buradaymış gerçi. Ee, birinci envanterde potlarım oluyor işte genelde ve ikinci envanterde de boşluklar oluyor. Ya burası için dediğim gibi çok fazla bir item düşmüyor. Herhangi bir item düşmüyor. Bunları arada yediriyorum şeye. Ee, Böyle pet X P'si de oluyor. Bu arada pet kasılabiliyor da burada. Hani uzun sürse de ama hani en azından hani bir doksan beşinci seviye petle gelirseniz bir ayda kesinlikle yüz beş olur. Hatta daha kısa sürede olur. Hani aklınızda olsun, pet de kasabilirsiniz ekstra olarak. Pet X P'si de geliyor buradan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Umarım biraz bilgilendirebileceğim bir video çekmişimdir. Hani bildiğim kadarıyla sizlere anlatmak istedim. Tabii ki illaki eksiklerim vesaire olmuştur. Hani şaman atacak arkadaşlar için çok yeterli bir şey değildir. Çünkü onların kombinleri vesaire farklı ama genel olarak oklardan okları savuşturma şansınızı yüksek tuttuğunuz zaman herhangi bir sıkıntı kolay kolay kalmıyor. Ama ben mesela şaman karakterlerin böyle simyasız kolay kolay burada kesebileceğini düşünmüyorum. Herhangi bir ninjanın kesinlikle yapabileceğini düşünmüyorum. Hani sadece Yakut'la yapabilecek bence sadece Sura karakteri var. O da dehşetten ötürü. Dediğim gibi video işinize yaradıysa bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınız da beni mutlu ediyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.